Zaten gördüğü gibi
Sadece bir sıkıntı var.
Göstereceğim.
Bunu yapınca mutfağımın her yeri Un içinde oluyor.
Maşallah. Ne kadar güzel. İçinde görüyorsunuz Etler de var.
Etler var. Didikledim etleri.
Çok güzel olmuş. Hem de surata bakın. Maşallah.
Rana'nın ağzından su geldi.
Şimdi yiyeceğim. Şimdi yiyeceğim ben de. Evet, yağmur biraz fazla oldu. Yani duracağım o zaman burada ruj açılacak. Ama ben dükkanda gideceğim, bir şey alacağım, ondan sonra ben kapatacağım. Böyle bir şey olacak inşallah.
Rana. Rana. Uyan. Rana. Uyanır mısın? Yeter bu kadar dinlendiğin. Saat çok geç oldu. Daha sahur yapacağız. Markete gideceksin. Rana. Uyanır mısın?
Saat kaç oldu?
Dur ışığı açayım da. Rana. Saat bayağı geç oldu.
<laughs>
Ne oldu?
Ya ilk önce insan söyleyebilirsiniz yani.
Video çekiyorum diye. Bugün seni kandırdım Rana. Hiç önemli değil. Evet Rana, biliyorsun saat geç oldu. Rana bu arada 20-25 dakika oldu eve geldi. Biraz uzanayım, biraz dinleneyim dedi. Ondan sonra sahur yaparız dedi. Uzandı ama hala uyuyor. Onu kaldırayım hemen dedim.
Uyuyor değil ya, Biraz ben dedim dinleneceğim, başka ne?
Biliyorum yorgunsun ama kalkacaksın daha. Oruç tutacağız.
Tamam, sen ne bir şey alacağım söyle.
O yüzden uyandırdım zaten seni.
Ne alacağım?
Marketten yoğurt alınacak. Bir de ben bir şey istiyorum, onu alacaksın. Onu sana fotoğrafını gönderdim.
Ne gönderdim ben bir şey bilmiyorum.
Bak. Bunu alacaksın marketten. Göster.
Ne var be?
Göster.
Ne göster?
Göster şunu. Evet. Marketten maya aldırdım. Ben ne diye kayıtlıyım?
Bunu ne yapacağım?
Aşkım, aşkım diye. Ben inşallah
Ne? Bunu ne yapacağım sen?
yarın pişi yapacağım. Yeni bir şey tattıracağım sana. Sadece bu gerekli. Tamam Rana, uzatma. Hadi git çabuk çabuk. Ben de hemen prata yapacağım. Ne pratası istiyordun?
Benim terlik nerede?
Ara bulursun. <laughs> Ben nereden bileyim?
Arayayım. Hı? Böyle.
Tamam Rana, hadi. Git hemen. Aferin benim koçuma.
Tamam. Ben bu bilmiyorum, adını bilmiyorum. Ne diyecek burada?
Adını bilmiyorsun, o yüzden zaten sana fotoğrafını gönderdim.
Bu ne oluyoruz ya Maya?
Bu maya oluyor. Tamam hadi git koşa koşa.
Burada kızlar zaten. Burada kızlar zaten oluyor. Ben, tamam ben dışarı gidiyorum. Sabah sabah göstereceğim zaten orada. Burada sabah neler oluyoruz filan. Burada Pakistan'da böyle bir şey oluyor. Sabah herkes burada yoğurt alıyoruz Ramazan'da.
Ramazan'da daha doğrusu.
Ramazan'da yoğurt alıyoruz. Ondan sonra böyle bir şeyler oluyoruz.
Sabah sabah yoğurtçu dükkanı açık oluyor çünkü herkes yoğurt alıyor.
Yok.
Pratayla beraber kahvaltı yapıyorlar. İçine şeker atıp yoğurdu karıştırıp pratayla, sade pratayla yiyorlar burada herkes.
Hmm.
O yüzden Rana da şu anda gidiyor. Hadi bay bay.
Evet, burada ben geldim. Burada böyle bir yoğurt oluyoruz. Böyle. Bu ne kadar var? Bu hepsi bir saat içinde bitti oluyor. Bu yeni aldım. Şimdi bundan da başlayacak. Çünkü burada herkes sabah bu yiyorlar. Evet, burada iki tane dükkanlar var. Bir tane oradası geldim ben. Bir tane burada. Ben buradan aldım. Çok yani eski. Ondan sonra ben burada bir bakkal var. Ben bir şey almayacağım. Hem doğru ben gideceğim evde. Bu ben. Merhaba.
Evet, evimiz geldi. Esselamu Aleyküm. Al. Ne yapayım? Ne bakıyorum ben?
Burada neden sadece yoğurt var?
O telefon ben evde unuttum. <laughs> Ne yapayım?
Rana.
Tamam ya, o kadar.
Çok sinir ettin beni şu an.
Sen
Damarıma bastın.
yok yok, bir şey ben yapmadım. Ama alacağım, ne olacak ya?
Yarın o zaman erkenden alacağım.
Erken adını söyle o zaman.
Adın ne? Sana fotoğrafını gönderdim. Bundan daha güzel bir şey var mı?
O kadar atma ya üstünde, ne yapıyorum sen? Görüyorsun bu ne kadar fazla yağ kullanıyoruz.
Bir bu kalmıştı zaten.
Bir bu kal.
Fazla yağ kullanıyor.
Ya bu evet ya, sen de insanlar da çok insan bize basıyoruz.
Bir de sen yap Rana. Allah Allah.
Tamam, kusura bakma ya, kusura bakma. Özür dilerim sana.
Anladın mı?
Özür dilerim ya. Her insan evet ya.
Sen anladın mı olayı?
Herkes bizim çok kızıyorsun sanki biz ne yaptım biz?
Hiçbir şey yapmadık.
Tamam ya.
Bu arada bu normal patates köftesi şeyi değil.
Allah var.
Bunu ben bu defa değişik yaptım.
Bu defa ben yedim.
Orada da var bak, tabakta biraz göster.
Burada. Bu çok güzel olmuş ya.
Nasıl değişik yaptım?
Hatta ya sen keşke bunu bu video çekseydin. Ben az önce de söyledim.
Video çekemedim ya.
Az önce de ben bu söyledim.
Vaktim olmadı.
Yani sen bunu video çekseydim ama çok güzel olacaktım. Bu patates öyle. Ama ben anlat anlat.
Aslında ben size anlatayım hemen. Tarif aynı.
Dinliyorum.
Sadece içine tavuk etini yıkayıp ondan sonra onu kaynatıp haşlayıp böyle didikleyerek içine attım. Sadece bu değişik. Bir de soğanlar oluyor ya hani böyle uzun soğanlar, onlardan ekledim içine. Biraz değişik olmuş oldu. Hem de etler çok lezzet verdi.
Ama bu bakın kimse yani bilmiyorsunuz. Burada ne diyor bunu?
Patates köftesi.
Yok yok, bunu börek. Sen bunu ne yapacaksın?
Gözleme.
Gözleme yapacak şimdi Neslihan. Neslihan gözleme yapacak ama o kadar güzel yapıyorsunuz, sormayın. Zaten gördüğü gibi ben göstereceğim.
Sadece bir sıkıntı var. Bunu yapınca mutfağımın her yeri un içinde oluyor.
Maşallah. Ne kadar güzel. İçinde görüyorsunuz etler de var.
Etler var. Didikledim etleri.
Çok güzel olmuş. Hem de surata bakın. Maşallah.
Rana'nın ağzından su geldi.
Şimdi yiyeceğim.
<laughs>
Şimdi yiyeceğim ben sana. Bekle biraz.
Ben de bugün ya çabuk acıktım ya.
Şimdi tarif aynı.
Ben neden bugün çabuk acıktım ben bilmiyorum.
Bence patates köftesi biraz değişik, değişik oldu.
Hatta ben Hollanda'da yani giderken ben ekmek de iyi yedim. İyi ekmek yedim. Gördün mü sen?
Evet.
Bugün sen 3 tane ekmek yaptın, ben 2,5 yedim.
Evet.
Hem de 3 tane ben bun o şey oluyor köftesi. 3 tane yedim ben tek başıma.
Evet.
İki çocuklar için yaptım, o başka.
Çocuklar için ben şey yapmıştım, acısız tamamen.
O var mı?
Var.
O nerede?
Dolapta tabağın içinde.
Yani bu. Bu da rengine bakın, bu da renge bakın. Yani
Bunun içine sadece bu kadarcık bir böyle tutam acı attım. Ondan sonra tuz, karabiber, ondan sonra çok az bir şey maydanoz atıp böyle köfte haline getirdim. Çocuklar güzel bir şekilde yediler.
belki hepsini bitirdim.
Hiç zorlanmadan yediler.
Evet, böyle yapacak. Ondan sonra biraz içinde bu koyacağız.
Şimdi bunu buraya koyayım da karışmasın.
Çok güzel yaptım ya sen bugün. O kadar harika mı yaptın? Sorma.
Sağ ol Rana.
Bir şey yok.
Ellerine sağlık de.
Ellerine sağlık.
Öyle de. Türk usulü de.
Tamam, zaten dediğin gibi ben Türkçe konuşuyorum her zaman. Ben ne yapıyorum bugün?
Belki kanalımıza yeni gelenler vardır. O yüzden hepinize hoş geldiniz diyorum. Kim yeni geldiyse.
O zaman bu kimse yazmadım yani hangi şehirde oturuyorsunuz, hangi yerde bizi izliyorsunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Biz sadece böyle sorunca yazıyorlar.
Benim adım Rana Ali. Karım da zaten Türk, Neslihan biliyorsunuz.
Ben zaten herkes tarafından tanınıyorum.
Tamam ya.
Biraz havalı oldu.
Tamam ya.
Ben dedim ki herkes beni tanıyor. Beni tanımayan kalmasın. Bu aralar Kuruluş Osman'a çok fazla baktığım için, izlediğim için biraz onların konuştuğu gibi konuşuyorum.
İnşallah bir gün böyle de olacak. Bizim burada YouTube'cular var. Ama bir gün içinde 1 milyon izliyorsunuz onu.
Ya sadece burada değil ama Türkiye'de de var YouTuber'lar.
İnanıyorsun. Bir günde 1 milyon aşkım. Bu az değil mi?
Bizim de var orada. Çok emek harcayan insanlar var. Ve emeklerinin karşılığını.
Ama bir gün biz de böyle yapacağız. Bir gün içinde bizim bin,
İnşallah Rana. Onu sadece Allah bilir.
10 bin, 10 bin.
10.000 olacak.
Vallahi bize bir gün içinde 10.000 kişi baksa bile bizim için yeterli.
Biz yani çok mutlu oluyoruz ya. Evet böyle.
Bize şu anda bile bakanlar var. Biz daha çok mutluyuz elhamdülillah.
Ama 5000, 5000, 6000 kişi kadar bizi izliyorsunuz. Onlar da çok teşekkür ediyoruz. Bir gün inşallah böyle de geleceğiz. Bizim 20 bin, 50 bin kadar izleyecek.
İnşallah.
Çünkü biz artık o yaptım. Tamam, o zaman sen hazırla. Zaten gördün. Yani nasıl oluyoruz.
Evet.
O zaman sen hazırla. Çok güzel bir sabah kahvaltı olacak.
Sen de yoğurdu kaseye koy.
Tamam. Buyurun senindir.
Buyruk senindir beyim.
Evet, evet. Tamam. Evet, elhamdülillah. Orucumuz oldu. Yani kapanmış. Ondan sonra böyle bir şey oldu. Abdest falan aldım. Şimdi doğru camiye gideceğim. Ondan sonra Neslihan evde namaz kılacak. Ondan sonra ben geleceğim. Uyuyacağım. Ondan sonra yeniden öğlende kalkacağım. O zaman yeniden video başlayacağım.
Herkese selamünaleyküm. Bizler uyandık. Güne yine yağmurla başladık. Görüyorsunuz ne kadar hızlı yağmur yağıyor. Maşallah, subhanallah. Daha bir dakika bile olmadı. Orada su birikti. Gerçekten de çok hızlı, çok kuvvetli bir yağış. Burada Pakistan'da çok soğuk geçiyor Ramazan gerçekten. Diğer Ramazanlarda hep hava böyle çok sıcak oluyordu. Bu Ramazan her zaman yağmur yağarak geçiyor. Evet, şu anda ben çocuklara kahvaltısını yaptırdım. Arabayı tamir ediyorlar hep beraber. Hem Muhammed Emre onlara yardımcı oluyor hem de çocuklar oynuyorlar. Evet, burada da benim kıyafetlerim var. Onlar kurumuştu, direkt aldım çünkü yağmur yağıyordu. Almasaydım ıslanırlardı. Evet, oynayın bakalım. Şimdi kızların ellerini yüzlerini falan yıkatacağım. Ondan sonra bugün hava soğuk, uzun kollu bir şeyler giydireceğim. Çünkü kısa kollu giydiler uyurken. Ondan sonra Fatma'nın saçına bakın ne hala geldi. Onu tarayacağım. Öyle. Burada da mutfağım karışık, buralarını temizledim ama bulaşıklarım kaldı. Bunları bir araya koyup hepsini yıkayacağım. Evet, hadi bakalım başlayalım o zaman inşallah. Yağmur tam dindi derken bakın buraya hepsi su toplanmış böyle. Orada da var yine. Ondan sonra cuma. Aslan. Tik tak apsına bir komşum var dışarıda şu an. Onunla selamlaştım.
Evet, şu anda Rana uyandı. Elektriklerimiz de gitti. Şimdi iftarlık bir şeyler almaya gidiyor. Bugün düşündük ki iftarlık böyle döner falan aldırayım. Biraz değişiklik olur. Bu arada dışarıda yağmur da hiç dinmiyor. Gerçekten de çok fazla yağmur var. Bazen böyle diniyor, yine yağıyor. Bakalım. Muhammed Emre. Dışarısı bayağı bir soğuk oldu bu arada. Çok soğuk dışarısı. Birden güneş çıkıyor, birden yağmur yağıyor. Hiç anlamıyoruz ne olduğunu gerçekten.
Evet, ben şimdi dışarı gidiyorum. Yağmur yeniden başladım. Yani durmuyorum. Yani her şey yani ben göstereyim biraz yağmur. Burada suda görüyorsunuz. Nasıl yağmur oldu. Hem de şu anda da oluyor. Havada hala karanlık. Orada daha fazla. Ama kaç gün oldu Neslihan dedim yani bu döner falan böyle şeyler yiyecek. Ben dedim bekle bekle bekle. Ama bugün inşallah eğer kısmet olursa biz yiyeceğiz. O zaman orada gidelim. Evet, yağmur biraz fazla oldu. Yani duracağım o zaman burada ruj açılacak. Ama ben dükkanda gideceğim, bir şey alacağım, ondan sonra ben kapatacağım. Böyle bir şey olacak inşallah. Evet, en sonunda ben burada geldim. Burada böyle şeyler de oluyoruz. Yani bu büyük büyük. Ondan sonra ben bunu aldım. Ne ya? Evet, bu hazır olacağım. Ondan sonra ben size göstereceğim. Evet, burada yani çok fazla oldu yağmur. Her şey ıslak yani, su da durdum burada, çok fazla oldu. Hem de Evet, yapmaya başladım. Ben biraz orada gittim ileride.
Evet, Rana ıslak oldu yine, hep ıslak oldu. Geçen günkü gibi. Evet. Benim kızlarım. Burada elma, bir de böyle dönerler var. Şimdi hemen yere serelim. İftar vakti oluyor hemen.
İftar oldu.
Oldu mu? Aa, ben hiç anlamadım. Çocuklarla oynarken zaman geçmiş demek ki.
Evet.
Evet, şu anda yiyeceğiz. İftar çoktan oldu. Biraz geç oldu bugün.
Yani çok zor buldum bu şeyler. Tero ऐसे नहीं. Çok zor oldu bugün yani. Hem de yağmur falan. Evet, o zaman afiyet olsun bize. Biz bunu yiyeceğiz.